Son yürek damlası. Senin bendeki yerini anlatacak olsam, gözlerinden çok sözlerin vurmuştu beni. Bakışından çok gülüşün, sahiplenişin işlemişti yüreğime. Hoş gelmişti sendeki her şey. Ve sen hoş gelmiştin yüreğime. Şimdi ise sessiz odamda oturmaktayım. Resimlerine bakıp bakıp duruyorum. Ve bir anlık öfkenin ateşi var yüreğimde. Bir anlık öfkedir kırıcı sözler söyleten zaten. Sonrasında kalan sadece pişmanlıklar, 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 pişmanlıklar. Sana her bakışımda bana bakan gözlerini yakalıyordum. Ama artık onları da göremiyorum. Şimdi bir yıldız kayar gözlerinden yüreğime. Tutunsam gözlerindeki yıldızlara ve yüreğime dokunsam, yanar mı ellerim, yanar mı, yanar mı? Bu aralar sadece sessizim. Öyle bir sessizim ki kaybettiğim beni arıyorum. Kendimi özlemişim, gülüşümü, mutluluğumu, en çok da huzurumu. Bazen de gülümsüyorum halime. Ve bu da geçecek diyorum kendime. Geçecek, geçecek. Biliyor musun, bazen oturup isyan ediyorum bütün duygularıma. Bütün sözleri kalbime gömdüm. Sonra olsun diyorum kendime. Yeter ki o iyi olsun. Kendimi dinlediğim gecelerden biriydi bu. Gece ve ben seni yıldızlara anlattım. Ben konuştum, onlar dinledi. Bu son şiirim sana. Bu kanayan son yürek damlası.
Bir sen, bir sen bir daha hiç olmayacak. Bir sen bir daha hiç olmayacak. Artık ne aşk, ne sevgi, ne de bir özlem olmayacak. Olmayacak. Özlem olmayacak. Olmayacak. Ve sana daha önce söylemiş miydim? Neyi? Sana olan bütün duygularımı toprağa gömdüm bugün. Gömdüm. Hoşça kal. Hoşça kal.